Kripto para piyasası hareketli günler geçiriyor. Bitcoin 100.000 dolarlık önemli bir kilometre taşına yaklaşıyor. Bu artış uzun zamandır beklenen boğa piyasasının gelişini gösteriyor. Bugün yine bir boğa koşusunda. Altcoin'ler ve meme coin'ler de bir artış yaşıyor. Tüm piyasa enerjik. Son ralliler tesadüfi değil. Bitcoin'in 100.000 dolarlık hedefi sadece fiyat artışıyla ilgili değil. Amaç kripto para piyasasının erişimini genişletmek. Ana akım coin'ler önemli ölçüde arttı. Kazançlar %200'den %500'e kadar değişiyor. Yatırımcı ilgisi tekrar kripto paralara döndü. Bitcoin, Cyberpunk hareketinden çıktı. 2008 yılında Satoshi Nakamoto, Bitcoin teknik incelemesini yayınladı. Merkezi olmayan, eşler arası bir ağ önerdi. Bitcoin'in blockchain teknolojisi bu sistemin merkezinde yer alıyordu. Blockchain, tüm işlemlerin herkese açık bir kayıt defteridir. Bu yapı, Bitcoin'i sansüre ve manipülasyona karşı dirençli hale getiriyor. Genesis Bloğu, Ocak 2009'da çıkarıldı. 2010 yılında Bitcoin kullanılarak bilinen ilk ticari işlem gerçekleşti. Bir programcı 10.000 Bitcoin'e iki pizza satın aldı. Bu olay şimdi Bitcoin Pizza Günü olarak kutlanıyor. Bitcoin'in fiyatı artan popülaritesini yansıtmaya başladı. 2011 yılında 1 sentin kesirinden 1 doların üzerine çıktı. 2017 yılı Bitcoin için bir dönüm noktası oldu. Fiyat ve popülaritede benzeri görülmemiş bir artış yaşadı. Bitcoin'in fiyatı Ocak'ta 1000 doların altından Aralık'ta 20.000 dolara yükseldi. Ancak bu boğa piyasası sürdürülebilir değildi. Bitcoin'in fiyatı 2018 başlarında çöktü. Zorluklara rağmen Bitcoin'in teknolojisi gelişmeye devam etti. 2017 boğa piyasasını takip eden yıllarda Bitcoin kademeli olarak toparlandı. Büyük finans kuruluşları Bitcoin'i bir yatırım varlığı olarak keşfetmeye başladı. 2020'deki Covid-19 salgını Bitcoin'in değer önerisini vurguladı. Bitcoin'in fiyatı 2021 yılında tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştı. Bu boğa piyasası artan kurumsal benimseme tarafından yönlendirildi. Bugün Bitcoin, olgun bir varlık sınıfı olarak kabul görmektedir. Kripto para piyasasındaki son artış tesadüf değil. Bitcoin'in 100.000 dolara ulaşması için hedeflenen baskı yalnızca bir fiyat artışıyla ilgili değil. Bu strateji tüm kripto para piyasasının çekiciliğini artırmayı amaçlıyor.
Bitcoin'in fiyat hareketleri genellikle altcoin piyasasının yönünü belirler. Bitcoin yükseldiğinde, altcoin'ler genellikle aynı şeyi takip eder. Bitcoin'in fiyat rallileri medya ilgisini çekiyor. Bu farkındalık altcoin'lere fayda sağlıyor. Ancak bu korelasyon her zaman tahmin edilebilir değildir. Bitcoin'in hakimiyeti, piyasa değerinin toplam kripto para piyasası değerine oranını yansıtan bir ölçüt olan Bitcoin hakimiyeti sürekli olarak düşüyor. Bu düşüş, altcoin fiyatlarındaki yeniden canlanma ile aynı zamana denk geliyor. Bu model, önceki boğa döngüleri sırasında gözlemlenen tarihsel eğilimlerle tutarlıdır. Bitcoin'in fiyatı yükseldikçe, yatırımcılar genellikle kar elde eder ve varlıklarını altcoin'lere çeşitlendirir. Bitcoin'den altcoin'lere olan bu sermaye akışı, altcoin rallisine katkıda bulunuyor. Kripto para piyasasının tuhaf ama büyüleyici bir köşesi olan meme coin'ler, dünyayı kasıp kavurdu. Başlangıçta neşeli deneyler veya internet şakaları olarak yaratılan bu dijital varlıklar, beklentileri alt üst etti. Meme coin başarısının en önemli örneklerinden biri Dogecoin'dir. 2013 yılında Bitcoin'in bir parodisi olarak yaratılan Dogecoin, maskotu olarak Shiba Inu köpek ırkına sahiptir. Hiciv kökenlerine rağmen Dogecoin büyük bir takipçi kitlesi kazandı. Bir diğer önemli örnek ise 2020'de ortaya çıkan, kendini Dogecoin katili ilan eden Shiba Inu'dur. İçsel bir değeri veya gerçek dünya faydası olmamasına rağmen Shiba Inu milyarlarca dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Meme coinlerin yükselişi, finansın gelişen doğasını ve dijital toplulukların piyasa dinamikleri üzerindeki artan etkisini vurguluyor. Meme coinler, kripto para piyasasının tuhaf ama büyüleyici bir köşesi. Başlangıçta internet şakaları olarak yaratılan bu dijital varlıklar, beklentileri alt üst etti. En önemli örneklerden biri Dogecoin'dir. 2013 yılında Bitcoin'in bir parodisi olarak yaratıldı. Hiciv kökenlerine rağmen büyük bir takipçi kitlesi kazandı. Bir diğer örnek ise 2020'de ortaya çıkan Shiba Inu'dur. İçsel bir değeri olmamasına rağmen milyarlarca dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Meme coinlerin yükselişi, dijital toplulukların piyasa dinamikleri üzerindeki etkisini vurguluyor. Meme coinlerin başarısı, çevrimiçi topluluklarının desteğine ve coşkusuna bağlanabilir. Reddit, Twitter ve Telegram gibi platformlarda kurulan bu topluluklar, dijital varlıkların tanıtımında önemli rol oynuyor. Meme coinler, popüler memlerden ve viral sansasyonlardan yararlanır. Bu yaklaşım, genç yatırımcılarda yankı buluyor.
Meme coinlerin cazibesi inkar edilemez olsa da, yatırımcılar dikkatli hareket etmelidir. İçsel değer eksikliği ve hype odaklı fiyat hareketleri, meme coinleri spekülatif yatırımlar yapar. Meme coinlerin temel riski aşırı oynaklıktır. Bir diğer risk dolandırıcılık ve halı çekme potansiyelidir. Unutmayın, meme coin dünyasında parlayan her şey altın değildir. Bitcoin şu anda kritik bir dönüm noktasında, 100.000 dolarlık sınırı aşmak üzere. Bu, kripto dünyasını yeniden şekillendirebilir. Tarihsel emsal, kripto para piyasasındaki hızlı fiyat artış dönemlerinin genellikle düzeltme veya konsolidasyon aşamaları tarafından takip edildiğini göstermektedir. Bu aşamalar, fiyat geri çekilmeleri ve düşük işlem hacmi ile karakterizedir. Düzeltmeler, fiyatların dengelenmesini ve sürdürülemez baloncukların oluşmasını önler. Bitcoin 100.000 dolara ulaşırsa, fiyat 90.000 ila 98.000 dolar aralığına geri çekilebilir. Bu, uzun vadeli yatırımcılar için daha fazla Bitcoin biriktirmek için bir fırsattır. Kısa vadeli spekülatörleri de ayıklayacaktır. Konsolidasyon aşamaları yana doğru fiyat hareketleri ile karakterizedir. Bu aşamalar yeni bir işlem aralığı oluşturur. Konsolidasyon dönemleri bir sonraki yükseliş ayağı için zemin hazırlar. Bitcoin yükselişine devam ederken ve potansiyel olarak 100.000 doları aşarken, daha geniş finans dünyasındaki rolü gelişiyor. Başlangıçta marjinal bir fenomen olarak göz ardı edilen Bitcoin, kurumsal yatırımcıların dikkatini çekti. Bu artan kabul, enflasyon endişeleri ve finans sistemlerinin sınırlamaları tarafından yönlendirilmektedir. Kripto para piyasası, yatırımcılar için fırsatlar ve zorluklar sunuyor. Merkezi olmayan yapısı, stratejik bir yaklaşım gerektiriyor. Yatırımcılar, yüksek getiri potansiyelini risklerle dengelemelidir. Disiplinli bir yaklaşım benimseyerek fırsatlardan yararlanabilirler. Çeşitlendirme çok önemlidir. Yatırımları birden fazla kripto para birimine yaymak, oynaklığı azaltabilir. Kripto para piyasası, fiyatları genellikle kısa sürelerde önemli ölçüde dalgalanan oynaklığıyla ünlüdür. Bu oynaklık, yatırımcılar için hem fırsatlar hem de riskler yaratabilir. Hızlı fiyat hareketleri önemli kazançlara yol açabilse de, önemli kayıplara da neden olabilir. Riski etkili bir şekilde yönetmek kripto piyasasında uzun vadeli başarı için çok önemlidir. Piyasa trendleri, haberler ve düzenleyici gelişmeler hakkında bilgi sahibi olun. Kripto para piyasası sürekli gelişen bir piyasadır. Sektör haberlerinden haberdar olun ve düzenleyici değişikliklerin etkisini anlayın. Kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazlasını yatırmaktan kaçının. Kripto para yatırımları doğal riskler taşır. Mali durumunuza uygun bir yatırım tutarı belirleyin. Hype veya spekülasyona dayalı yatırım yapmaktan kaçının. Kapsamlı bir araştırma yapın ve projenin teknolojisini anlayın.
Projenin büyüme ve sürdürülebilirlik potansiyelini değerlendirin. Gerçekçi olmayan getiriler vaat eden projelere karşı dikkatli olun. Bilinçli bir yatırım kararı, riski azaltmanın anahtarıdır. Kripto para piyasası, dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Muazzam fırsatlar ve doğal riskler diyarıdır. Bitcoin'in 100.000 dolara yolculuğu, küresel finans sisteminde potansiyel bir paradigma değişimini gösteriyor. Bu teknoloji, para algılama ve etkileşim şeklimizi yeniden şekillendirme potansiyeline sahiptir. Bugün verdiğimiz kararlar, bu yeni varlık sınıfının geleceğini şekillendirecek. Stratejik bir zihniyeti benimseyerek, bu heyecan verici sınırlarda güvenle gezinebiliriz. Kripto paranın geleceği hakkındaki görüşlerinizi paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kripto para dünyasına yaptığımız bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz.